Sesli Köşe. iki Mart iki bin yirmi bir Cumhuriyet Gazetesi Erol Manisalı. İstanbul Kanalı İktidarın Güvencesi mi? Kanal İstanbul, Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni sulandırmaya yönelik kapıları aralayacak ve Türkiye sahip olduğu imtiyazlı konumunu kaybedebilecek. Amerika Birleşik Devletleri yararına Rusya aleyhine yeni gelişmelere ortam hazırlıyor. Amerika Birleşik Devletleri özellikle Biden sonrasında Yunanistan'la Doğu Akdeniz'de ve Ege'de işbirliğini Türkiye aleyhine derinleştirme yolunu seçti. Askeri üsleriyle Yunanistan'a yerleşiyor. Washington adeta hem NATO içinde hem de Doğu Akdeniz'de Yunanistan'ın yanında yer alacağını uygulamaları ve diplomatik tutumuyla göstermeye başladı. Dede Ağaç merkezli çok geniş kapsamlı askeri manevralar adeta Ankara'ya gözdağı verir nitelikte. Yunanistan Trump döneminde başlayan Ankara'nın bölgedeki yanlış politikalarını fırsat bilerek Ege ve Doğu Akdeniz'de hem fiilen hem de uluslararası anlaşmalarla güçlü bir zemin kazanmış durumda. A K P yönetimi Yunanistan'ın on sekiz adayı askeri olarak işgaline sessiz kalarak geri adım atmış durumda. Amerika Birleşik Devletleri Biden öncesinde başlayan süreçte Kıbrıs Rum yönetimine arka çıkarak onlarla yeni askeri ve ekonomik anlaşmalar yaptı. Rumlar, İsrail, Mısır, Yunanistan arasında çok taraflı işbirliği ortamını geliştirdi. Ankara geri plana itildi. Bu bağlamda çok geniş kapsamlı Dede Ağaç merkezli askeri manevralar Türkiye aleyhine gelmekte olan olayların adeta bir sinyali. Hatta Şubat'ın son günlerinde Biden'ın talimatıyla Suriye'deki İran yanlısı güçlerin vurulması, Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki ağırlığının Biden döneminde tırmanacağını gösteriyor. Bu da Suriye ve Irak'taki oluşumlarının nereye götürüldüğünün göstergesidir. Rusya'nın Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaşacak enerji yollarına karşı Amerika Birleşik Devletleri'nin çıtayı Biden döneminde yükselteceğinin göstergeleri ortaya çıkıyor. A K P iktidarının Kanal İstanbul projesini bütün bu gelişmeler çerçevesinde düşünmek gerekir. Doğu Akdeniz ve Karadeniz'deki gelişmeler bir bütündür. İstanbul Kanalı meselesi A B D'nin bölgeyi karıştırma ve B O P projesine uygun düşmektedir. Yeni Biden yönetiminde Avrupa ve NATO Trump'tan farklı olarak öne çıkıyorsa Orta Doğu ve Karadeniz bölgeleri de bu önceliğin parçaları olmak durumundadır. Bir boyutunda A B D'nin Rusya'ya karşı Ukrayna inadıyla Erdoğan'ın İstanbul Kanalı ısrarı örtüşmektedirler. Bunu anımsatan bir gelişmeyi Özal döneminde de yaşadık. Özal'ın inisiyatifiyle bin dokuz yüz doksan ikide kurulan Karadeniz Ekonomik İşbirliği Bölgesi kurulurken Özal ısrarla Yunanistan'ın da yer almasını savundu. Karadeniz'e kıyısı bile bulunmayan Yunanistan'ın K E İP'te yer almasının ileride bize zarar getireceğini savunan bir üniversite hocasıydım.
Özal'la bu konuda yüz yüze tartışmalarımız da olmuştu. Düşünüyorum da o yıllarda bir akademisyen olarak Özal'la, yani bir numaralı yetkili ve etkili siyasetçiyle yüz yüze geniş bir biçimde karşılıklı fikirlerini ifade etme ve tartışma olanağına sahipmişim. Keyip de yürümedi. Boğaz'daki çok görkemli yerleşkesi de silinip gitti. İstanbul Kanalı ise aslında İstanbul halkının hayır oylarına genel ulusal kamuoyunun yüzde yetmiş oranda istememesine rağmen adeta bir iktidar güvencesi olarak mı dayatılmaktadır? Doğu Akdeniz'de yaşanan siyasal, ekonomik ve askeri tsunami acaba yarın Karadeniz'e mi sıçrayacaktır? Zaten Hazar Denizi çevresinde Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan boyutlarında sert rüzgarlar esmeye başladı bile. Yarın Türkiye ve Ukrayna'nın da içine sokulacağı sarsıntılar mı öngörülmektedir? Zaten Irak, Suriye ve Libya'ya bulaştırıldık. NATO üzerinden bulaştığımız Afganistan'ın hali yürekler acısı. Amerika'nın girdiği kırk yıldan beri taş taş üstünde kalmayan hali. İstanbul Kanalı meselesi de rantlar ve doğa felaketinden öteye siyasal tsunamilere de gebe bir projedir. Acaba bu tsunamiden kimler yarar sağlayacak ve bedelini kimler ödeyecek? Tek adam rejiminin bu konuda aşırı ısrarı acaba bir siyasal iktidar sorunu mu? Zarar görecekleri ve yarar sağlayacakları düşünürsek yanıtını da kolayca buluruz. Biden yönetiminin özel bir destek vereceğine de inanıyorum. Hele Biden'ın şahsi Yunan ve Patrikhane sempatisini de göz önüne alırsak. Yalnız ekonomik değil, siyasal rantın da bolca bulunduğu bir projeyle karşı karşıyayız. Ve böylelikle Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Kanalı konusundaki haklı karşı inadının ucunun nerelere kadar uzandığının belki o bile farkında değildir. Sesli Köşe'yi Yön Radyo'nun Spotify, Google Podcast, iTunes Podcast ve SoundCloud hesaplarından da dinleyebilirsiniz.